Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihli bölümünü dinliyorsunuz. Yunanistan hükümeti, Yunanistan merkezli bir gazete olan Documento'nun bakanların ve iş adamlarının telefonlarındaki kötü amaçlı yazılımlar aracılığıyla devlet tarafından dinlendiğini haberleştirmesinin ardından bahse konu casus yazılımın satışının yasaklanacağını açıkladı. Bir hükümet sözcüsü Documento'da yayınlanan söz konusu raporun asılsız olduğunu iddia etti ve casus yazılım kullandıklarını reddetti. Yine de Avrupa Parlamentosu yetkilileri, Yunanistan hükümetinin yasa dışı bir şekilde politikacıları ve bir gazeteciyi dinleyip dinlemediğini soruşturuyor. Mısır'da düzenlenen iklim konferansında ilginç anlar yaşandı. Dün akşam yaşanan bir gelişmede korumasının o diğer liderlerle konuşurken kulağına bir şeyler fısıldadığı Britanya Başbakanı Rishi Sunak apar topar sahneden indi. Daha sonra ise yardımcılarıyla birlikte aceleyle arka kapıdan salonu terk etti. Fransa lideri Emmanuel Macron, Birleşmiş Milletler'in Mısır'daki yıllık iklim zirvesinde delegelere Ukrayna'daki savaşın ve tetiklediği enerji krizinin ülkesinin iklim taahhütlerinde gevşeklik yaratmayacağına dair söz verdi. Macron, zengin ülkelerle fakir ülkeler arasındaki güvenin aşındığını söyledi ve ekonomik dayanışma çağrısında bulundu. Putin'in aşçısı lakabıyla da bilinen Rusya merkezli paralı asker şirketi Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin, A B D seçimlerine müdahale ettiğini kabul eden bir açıklama yaptı. Rus sosyal medya uygulaması VKontakte üzerinden yapılan açıklamada Prigojin'in A B D seçimleri için müdahale ettik, müdahale ediyoruz ve müdahale etmeye de devam edeceğiz ifadelerini kullandığı görüldü. Etiyopya hükümeti ve Tigraylı isyancılar geçen çarşamba günü üzerine anlaşmaya varılan ve neredeyse üç yıldır süren kanlı bir iç savaşı kısmen de olsa durduran ateşkesin uygulanmasına ilişkin görüşmeler için Kenya'da bir araya geldi. Bildirildiğine göre iki taraf savaştan çekilmeyi koordine etmek için aralarında ilk kez bir telefon hattı kurdu.
Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski, Rusya'nın ülkesinin altyapısına kitlesel saldırılar planladığı konusunda uyardı. dört buçuk milyondan fazla Ukraynalı'nın zaten elektriksiz olduğunu söyledi. Kiev Belediye Başkanı, şehrin sakinlerine başkentin enerjisinin kesilmesi durumunda bölgeden ayrılmak için acil durum planları yapmaları gerektiğini bildirdi. Bu arada Ukrayna'nın güneyindeki Herson'da bulunan Rus yetkililer, şehrin sabotaj nedeniyle elektrik ve suyunun kesildiğini iddia etti. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.